İyi günler Memleket T V izleyenleri. Yeni bir Er Meydanı Siyaset Özel programıyla daha bugün sizlerle beraberiz. Bugün iki bine, iki bin yirmi ikiye iki kala, yani yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi bir Perşembe. Takipçilerimiz biliyor, bu hafta pazartesinden itibaren bir seri Er Meydanı Siyaset Özel programı başlattık. Neydi o da? Şehrimizdeki, Konya'mızdaki siyasi parti il başkanlarının iki bin yirmi bir değerlendirmelerini konu alan bir program serisiydi. Pazartesi günü itibariyle İYİ Parti, Salı günü itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi, dün itibariyle Zafer Partisi, bugün de inşallah Deva Partisi Konya İl Teşkilatı'nda İl Başkanımız Doktor Seyit Karaca Bey'le bir saat inşallah ekranlarınıza misafir olacağız. Başkanımızın şahsi bakış açısıyla veya partisinin bakış açısıyla iki bin yirmi bir yılını değerlendirmeye gayret edeceğiz. Hemen başkanım, başkanım merhabalar.
Merhabalar Ferit Bey.
Nasılsınız? İyi misiniz başkanım?
Çok teşekkür ederim. Görüşmeyeli epey oldu.
Evet başkanım, birkaç ay uzadı ara.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz başkanım?
Çok teşekkür ederim. Ee, bu vesileyle sizler aracılığıyla bizi izleyen değerli izleyenlerimize de selam, saygı, hürmetlerimi sunuyorum.
Eyvallah başkanım. Şu anda internet yayıncılığı olarak Konya'da ciddi mesafe aldık. Gerek YouTube gerek Face üzerinde dünyanın dört bir köşesinde ilgilisi, meraklısı rahat bir şekilde bizi izliyorlar ve program içinde yayında kalacak. Başkanım, bu arada kargış kıyamet, sağlık sorunları nasıl gidiyor bu Covid olayı?
Teşekkür ederiz.
Şahıs olarak, aile olarak atlattınız mı? Aşı durumu? Siyasete gireriz. Siyaset, siz yirmi dört saat siyasettesiniz.
Eyvallah.
Biz program başlangıcı böyle bir özel çoktandır görüşmüyoruz. Covid'i atlattınız mı başkanım? Nasıl?
Açık söylemek gerekirse şahıs, şahsi olarak herhangi bir şeyim olmadı, rahatsızlığım olmadı.
Şahıs atlatmadım. Ne güzel.
Evde eşim geçirmişti. Sonrasında aşılarını yaptırdık.
Yapıldı
Kızım, küçük kızım geçirdi. Onun dışında diğer çocuklarımızda hamdolsun bir sıkıntı olmadı. Ben de ilk sağlıkçılara tanınan aşı sürecinden itibaren diğer aşılarımız olmuştu.
Düzenli olarak yapıyoruz.
Hamdolsun bu zamana kadar da mümkün olduğu kadar riayet etmeye gayret ediyoruz. İşimizin gereği, şu andaki konjonktür gereği mecburen kalabalık ortamlara girdiğimiz için kendimizi korumaya, hem mesleğimiz hem işimiz gereği korumaya gayret ediyoruz.
Bizim hem mesleğimiz hem işimiz gereği. Ama
Çok şükür muzdarip olmadık ama geneli değerlendirmek gerekirse maalesef her geçen gün açıklanan değişik varyantlar nedeniyle e, sıkıntı e, had safhada öyle görünüyor.
yani iş yerlerinde özellikle
Ülkemizde gene otuz bin üzerine e, kendini atan vaka sayıları var.
vaka sayısı var.
E, Omikron varyantı, Omikron'a bir de Delta, Del, Del Omikron, Del Mikron gibi böyle enteresan kavramlarla ifade edilen varyantlardan bahsediliyor.
Sürekli bir isim değişiyor başkanım.
Tabii bu varyantlara karşı da aşı geliştirileceği söyleniyor. Bir e, sanki bir çıkmaz sokak gibi, bir dipsiz bir kuyu gibi oldu burası.
Çıkmaz.
E, o nedenle e, o mekanik önleme tedbirleri hiçbir zaman bulaşıcı hastalıklarda önemini yitirmez. Maske, mesafe, temizlik e, meselesini bir daha hatırlatmakta fayda var.
Yer alır.
Onun dışında e, aşıyla ilgili de farklı görüşler, farklı kanaatler, farklı değerlendirmeler olsa da e, yine e, şu anda yakalanma hızı yüksek olsa da e, yoğun bakım e, vaka oranının azlığının da aşılanma oranlarına bağlı olduğu şeklindeki izahlar nedeniyle de açıkçası aşıyı yine tavsiye etmek durumunda kalıyoruz.
Aşıyla doğru orantılı.
Öyle görünüyor. Tüm dünyada ama bir sıkıntı var.
Var.
Gene yeniden bir alevlenme var.
Ama başkanım dediğiniz gibi rakamlara baktığımız zaman geçtiğimiz yıldan işte altta geride falan değil ancak sanki sosyolojik olarak toplum olarak alıştık gibi. Yani eskisi kadar çok fazla da önemsemiyoruz. Ama aşının verdiği rahatlık ama yani benzetmek gibi olmasın ama yani bundan on sene önce, beş sene önce bir şehit haberi olduğu zaman toplumdaki uyandırdığı infial veya bir sosyolojik havayla bugün nasıl artık o etki azaldıysa Covid, ölen sayısı, daha vaka sayısı, yani eskiden Sağlık Bakanlığı açıklayacaklar turuncu, yeşil tabloyu ya, merakla bekleyenler artık merak etmez oldu.
Doğru. Doğru. Kesinlikle katılıyorum.
Yani bu artık iyiye mi yorumlandı, kötüye mi yorumlandı ama artık Covid'le beraber yaşamaya sanki alıştık.
İyi, iyi yönü şu, bunu bir toplumsal hezeyana dönüştürmemek açısından bakılırsa bu iyi yönü işin.
İyi.
Çünkü eğer bir toplumsal hezeyan anlamında sürekli olumsuzlukları iki bin yirminin ilk döneminde olduğu gibi olur ise bu bir sosyal problem sonuç itibariyle.
iki bin onda olduğu gibi, iki bin yirmide olduğu gibi, dönemi olduğu gibi olursa olsun.
Ama e, buradan da meselenin önemsenmemesi noktasına da gitmemek lazım.
O da sıkıntı tabii.
İki uçtan e, daha çok orta yolu benimsemek lazım. O nedenle e, bu yönüyle haklısınız. Kısmen kanıksandı. Çok fazla şey yapılmıyor ama, merak edilmiyor ama her gün de yakınımızdan, çevremizden, eş, dost, arkadaş grubumuzdan vefat edenleri de e, görmüş olmak üzüntü verici tabii.
Maalesef. Başkanım, e, programımızı şöyle, e, ben notlarım arasında bu ilk bölümü özel selamlaşma dedim. İkinci bölümde iki bin yirmi birin ilgilendiren şahsınız ve partiniz açısından iki bin yirmi birdeki devasa olayların yorumu. Son bölümde de iki bin yirmi ikide memnun ancak buradan şöyle güzel bir konuya geldik. Tatlı geçiş yapalım. Yani iki bin yirmi bire de doğrudan girmeden olaylara e, konu başlıklarını. Son söylediğim cümledeki bu toplumun artık e, şehit e, haberlerini kanıksaması, Covid ile artık kanıksama demeyelim de artık eskisi kadar e, dikkat edilmemesinden şuna geleceğim ben. E, toplum sosyoloji olarak Türk toplumu, Türk milleti, bu coğrafyada yaşayan bizler e, hızla bu koronanın da etkisiyle, eve kapanmanın etkisiyle veya dijital dünyanın etkisiyle mi artık nedense adeta bir e, itibarsızlaştırma veya insanların artık e, eskiye nazaran, yani bir beş on yıl daha gerisine nazaran kimsenin kimseyi e, çok fazla dikkate almadığı bir yarış, bir öne çıkma, bir ben haklıyım, ben iyiyim, ben bilirim gibi e, bu sosyolojik toplumsal dürtülerin artık tavan yaptığı, temel ifade değerlerinin boş, içinin boşaltıldığı bir süreç yaşadığımız gibi ben acizane bir olay yaşıyorum. Tamam, her geçen yıl bu tabii ki takvime göre artıyordu belki de son yirmi yıldır, iki bin yılı. Ama sanki şu, şu birkaç yıl içinde bu iş çok fazla olmaya başladı. Herkes birbirini bir itibarsızlaştırma, e, karalama, öne çıkma, maddi ve hatta makamsal e, ihtiraslar, hırslar her şeyin önüne geçti gibi bir sosyolojik adeta erozyon ve burhana uğradık. Yani erozyon mu dersiniz, burhan mı dersiniz? Bu anlamda görüşlerinizi, şahsi görüşlerinizi alalım.
Eyvallah. Öncelikle iki bin ikiye iki kala iki bin yirmi biri değerlendiriyoruz. Biraz önce sizin de ifade, ifade ettiğiniz gibi.
Evet, iki bin ikiye yirmi iki kala.
Ee, Konya başta olmak üzere ülkemizin ortalama insan sosyolojik yapısının ve değer yapısının aşınmayan veya aşınmasına kimsenin müsaade etmeyeceği illaki bir takım değerler var. Yardımlaşma, efendim karşılıklı üzüntüleri paylaşma, sevinçleri paylaşma gibi.
Düğün, ölüm, bu başta.
Ölüm, ölüm. Evet.
Düğün, ölüm.
Dolayısıyla bu manada e, erozyona uğramış